Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Ve PUBG Mobile oynadıktan sonra bir tane daha video çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar, bir tane video attım. Onu da izlemeyi unutmayın. PUBG videom 128 görüntülenme olmuş. O yüzden başlayayım dedim yani tekrardan. Arkadaşlar, yine desteklerinizi bekliyorum. Ve başlayalım. İnşallah çok uzun tutmaz ve tutmadı. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Çok adam öldürmeli bol bir şey istiyoruz. Evet, bizimkiler çok iyi biraz yani. Arkadaşlar, videoya kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda açık olacak. Arkadaşlar, bu video sadece küfür içerir. Yani ben PUBG oynarken kendimi kaybediyorum. O yüzden. Evet, ben bu diğer videoda çıkamamıştım ben buraya. Ama birilerinde şey var. Evet, botlarla botla ananın avradını. Lan oha ya. Lan oğlum, tek mermi lan. Lan tek mermide nasıl öldürüyor beni? Yat aşağı dedemin şeyisi. Ya sen ne yapıyorsun? Solucan mısın ya? Sen beni öldürmüşsün zaten. Ama ödeştik. Ama kilimi çaldı. Puşt. Ya bir bomba bomba yok mu ya? Haramena. Aa! Şşş, şşş. Ben burada yokum. Şşş. Aba, bizimkiler öldürüyor. Yaşasın ırkımız. Çile bedeli. Kilini çaldım. Kes aldım sokarlar ağlamaya. Evet. Zaten mermisi de bitmiş kuru kerenin. Gel. Gel babana. Babalar. Ananın avradı. Lan oğlum, adam nerededir o bunlar? Ananın avradını. Mermim bitti. Şurada bir tane ufak bir mermi var. 9. Allah'ım. Oo, ölümsüz oldum ama. Ölümsüz oldum. Benim acil bir mermi bulmam lazım. Evet, çok acilinden bir mermi bulmam lazım benim ama. Al şunları. Tamam. Doldur. Evet. Aa! Oğlum ya. Anca arkacısınız zaten. Ne beklersiniz ki?
Kafana sıkarım ha. 7 mermi. Oğlum hiç mermi yok mu? Ben şunu dehşet. Hayır. Ay! Çık önümden. Önümden çıksana amını. Amını gö.
Killing spree for the blue
Oğlum bu adamlar nerede ya? Aa, bu da. Lan oha ya. Oo.
Killing spree for the blue team.
Oha. Burnun acını amına. Evet. Oha. Sıktı lan bana. Evet. Ananı! Ay! Lambo. Lan oğlum adam olun. Lan! Allah'ım ben çıkmadım ya. Sinir etmeyin adamı ya. Evet kazandık ve soktuk. Pardon. 8 şey mi? Odam 18 anasının avradını be. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir tane daha PUBG videosu çekeceğim şimdi herhalde. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. İzlemeyi de unutmayın. Allah'a emanet, sizi seviyorum. Desteklerinizi de bekliyorum.